Diyarbakır'ında, İstanbul'unda, her yerde. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Hani sizin birliğiniz, hani sizin beraberliğiniz, hani sizin kardeşliğiniz? Ama bakıyorsunuz ki yazılı ve görsel medyası da bu anlayışa sahip çıkıyor. Neymiş? Diyorlar ki demokratik hak. Değerli arkadaşlar, biz parlamentoda bunlarla beraber çalıştık, çalışıyoruz. Ve her bir olayda bakıyorsunuz ki nerede bu tür eylemler yapılacaksa beyefendiler de gidip o eylemin başını çekiyorlar. Ve soruyorum, sivil itaatsizlik denilen olay başkalarının ilgi alanına müdahale etmek değildir. İşgal değildir. Bu ülkede yasalar var. Miting mi yapmak istiyorsun? Git yap. Yürüyüş mü yapmak istiyorsun? Git yap. Sadece bildirimde bulunacaksın. Bildirimde bulun. Ondan sonra git bu haklarını kullan. Bu demokratik hakların engellendiği bir Türkiye yok artık. Ama dilinle konuş. Anlat. Elinde molotof kokteylle kalkıp insanları rahatsız etme. Halkın otobüslerini yakıp yıkma. Otobüslerin içerisinde insanları öldürme. Siz bunları yapıyorsunuz ya. Bunun neresi demokrasi? Bunun neresi hak ve özgürlük, soruyorum sizlere. Bizim aradığımız bu. İstediğimiz bu. Sen seçim propagandası yapacaksın. Sen 3-5 oy toplayacaksın diye dağlarda gençler ölüyor. Askerimiz, polisimiz şehit oluyor, yaralanıyor, ocaklara ateş düşüyor. Soruyorum sizlere Allah aşkına, bunu yapanlar vicdansız değil midir? Bunu yapanlar ihtirastan gözleri kör olanlar değil midir? Partimiz kapatılıyor diyorlar. Peki anayasa değişikliğinde partilerin kapatılmasını zorlaştırılan maddede niçin oyunuz gelip de vermediniz? Neredeydin BDP? Niye oy vermedin? Benim Kürt kökenli vatandaşlarımın da bunu bilmesi lazım. Aldatıyorlar. Parti kapatmalarının önüne geçeceğiz diyoruz. MHP ile CHP ile bir oldular, hayır dediler. Milleti sandığa gitmemek için referandumda tehdit ettiler. Ve değerli kardeşlerim, şimdi de işte YSK'nın vermiş olduğu karar, biz de zaten böyle bir kararın tasvip edilmediğini Genel Başkan Yardımcım her yaklaşım inceliklerini ortaya koyarak ifade etti. Sevgili kardeşlerim, Buradan özellikle bir konuya geleceğim. Biz üretmeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, biz özellikle Bayburt'umuzda 8,5 yılda 333 derslik yaptık. 1467 bilgisayar gönderdik eğitimde. Ve biliyorsunuz artık sıraların üzerinde yavrularımız kitaplarını ücretsiz olarak buluyorlar. Şimdi Fatih projesi geliyor. Fatih projesiyle artık sınıflarda akıllı tahtaya geçiyoruz. Ve bu akıllı tahtayla birlikte inşallah yavrularımızın her birinin eline de önümüzdeki 4 yıl içinde bilgisayarla artık e-kitap dönemine giriyoruz. Yani elektronik kitap. 4 yılda. İşte AK Parti farkı bu. Ve Bayburt Üniversitesi'nden az önce bahsettim. Sevgili kardeşlerim, üniversite öğrencilerine biz geldiğimizde burs olarak ne veriliyordu? Biliyorsunuz 45 lira. Şimdi ne veriliyor? 240 lira. Bizim verdiğimiz. 150 lirada kredi yurtlarda kalan öğrencilerimize ayrıca veriyoruz. Ne yaptı? 390 lira. Master ve doktor öğrencilerine şu anda girmiyorum. İlk öğretimde erkek öğrencilere 20 lira veriyorduk. Yoksul aileler için söylüyorum. Onu nereye çıkardık? 30 liraya. Kız öğrencilere bunu ne veriyorduk? 25 lira. Onu nereye çıkardık? 35 liraya. Orta öğretimde değerli kardeşlerim ne veriyorduk erkek öğrencilere? 35 lira. Şimdi ne oldu? 45 lira. Kız öğrencilere ne veriyorduk? 45 lira. Onu nereye çıkardık? 55 liraya. Sevgili kardeşlerim, çıkmış Sayın Kılıçdaroğlu aile sigortasından bahsediyor. Senin o temennilerini, senin o vaatlerini biz 8 yıldır bu ülkede uyguluyoruz. Biz fakir fukaraya, garip kurabaya hem nakdi olarak hem ayni olarak bu yardımları veriyoruz. Özürlü kardeşlerimize evlerinde bu destekleri veriyoruz. Bunların hesabını ortaya çıkaracağım ama televizyon programlarında. Bayburt'ta şartlı nakit transferinden öğrencilerimize şu andaki rakamla 3 milyon, eski rakamla 3 trilyon yardım yaptık. Türkiye'yi ve dünyayı yönetecek çocuklar yetiştirmeye devam mı?
İstikrar sürsün, Bayburt büyüsün mü? Sevgili kardeşlerim, Bayburt'ta hükümetlerimiz döneminde sağlık hizmetlerinde 14 trilyonluk yatırım yaptık.